Merhaba sevgili ikizler. Dolunayda aşk, flörtler, eğlence, organizasyon ve çocuklarla ilgili projeleriniz hızlanabilir. Sanat ve yaratıcılık gerektiren konularda yeteneklerinizi kullanabilir, sosyal yaşamda dikkat çekebilirsiniz. Genel olarak şanslı bir dönemdesiniz. Bugün 4 Nisan 2015 Cumartesi, Satürn günündeyiz. Terazi burcunda ilerleyen ay 15.05'te Koç burcundaki Güneş'le karşıt açı yapacak ve 14 derece Terazi burcunda dolunay ve ay tutulması meydana gelecek. Yeni ayda başlayan iş ve girişimlerimiz daha görünür hale gelebilir ve bazı sonuçlar alabiliriz. Önemli farkındalıklar yaşayabilir, kararsız kaldığımız konuları netleştirebiliriz. Çevremizde meydana gelecek bazı olaylar yaşamımızda önemli değişimler meydana getirebilir. Terazi burcundaki dolunay özellikle ilişkiler, işbirlikleri, hukuk, adalet, açık düşmanlıklar, rakipler ve politika alanında belirleyici olabilir. Ay 18.59'dan itibaren boşlukta ilerleyecek.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz